Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin ve fan tokenler. Bitcoin'e değineceğim kısadan. Bitcoin'i anlatacağım. Ondan sonra da fan token'e geçeceğim. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin ile ilgili biliyorum düşüncelerinizi. İşte Bitcoin neden yükselmiyor diyebilirsiniz. Ya Bitcoin herkesin bildiği gibi sonsuza kadar yükselirse zaten bir problem olur. Mutlak yükselip düşüp yükselip düşüp yükselişine bu şekilde devam etmesi en sağlıklısı. Biz şimdi grafikleri çizdiydik. Hızlı bir şekilde grafiklerimizi açalım. Ne anlattık, neler oldu, hepsini hızlı bir şekilde sizlerle gözlemleyelim. Şöyle destekleri, dirençleri çizdik. Görmüş olduğunuz gibi eski desteğe direnci çizdiydik zaten. Burada kanalı anlattıydım, bu kanala gitmemiz gerekiyor diye. Bu grafiği hatırlayın. Benim Bitcoin videolarımı izleyenler herkes bilir. Yükselen kanalın altına kırdık, ya üstünde kaldık, iğne attık, üstüne geri attık. Güzel gidiyordu ama ne oldu? Hepsi hikayeye dönüştü arkadaşlar. Yani şu çöpe dönüştü zaten. Şunu bir kaldıralım. Şimdi biz yine de üstteki yirmi altı bin altı yüzün altındayız. Bizim bunun üstüne atmamız gerekiyor. Bunun üstüne atıp hızlı bir şekilde yükselmemiz lazım Bitcoin'de. Ben de Haziran ayı içerisinde mutlak <coughs> Hong Kong piyasasına işte Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Hong Kong'daki borsaya da alış satışına açılacağının haberi düşmesiyle birlikte bir hareket görmedik. Ama mutlak bunun bir hareketini göreceğiz. Yani büyük işte Solana'da, Litecoin'de, Ethereum'da zaten elimizde Litecoin var. elli dolardan yetmiş üç dolardan topladık. Yani Litecoin'de şu an istediğimiz yükseliş hala gelmedi. Ona da değineceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar Litecoin'de şöyle bir senaryo var. Şöyle anlatabilirim arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş bekliyoruz biz zaten. Bu e, üstteki direncin üstüne atarak bu şekilde otuz bir binin üstüne gideceğimizi düşünüyorum ben. Yani hani bu ay bitmeden belki bir hareket görebiliriz. Yani yirmi sekiz Mayıs, işte yirmi dokuz otuz Mayıs. Haziran'da güzel bir piyasa görürüz diye e, ümit ediyorum. Çünkü Haziran'ın birinde Hong Kong'da borsada e, alış satışa açılacağı için Bitcoin, Ethereum, Litecoin bunun bir etkisi olur. Tabi bu arada kötü haberler gelmesi. Bitcoin iyi duruyor. Bu alanda oyalansın dedik ama o alanın altına inmeye çalışıyor. Mutlak bu alanın içine girmesi gerekiyor. Bu alanın içine girdikten sonra altcoin'lerde yükseliş göreceğimizi umut ediyorum yani. Benim kendi şahsi fikrim, yatırım tavsiyesi. Bitcoin'de hala kötü bir senaryo yok.
En büyük senaryo yirmi altı binin şöyle işte yirmi altı binin altında günü kapattıktan sonra yani şöyle şöyle buralarda dolanırsa işler karışır. Çünkü niye bu alan arasına girmiş olur. Artık üst tarafa gitmesi biraz zaman ve e, emek alabilir. Onun için de umarım Bitcoin bu alandan buraya gelir. Buradan üst tarafa gider. Oradan da otuz sekiz binlere gideceğimizi düşünüyorum. Şöyle diğer kanalı açtığımızda da çizdiğimiz aynı senaryo, şuradaki senaryonun buradaki versiyonu yaşıyoruz. Bu alandan aşağı gitmeden önce bayağı oyalandıydı on beş binlere. Aynısı yukarı gitmeden önce de oyalanıyor. Bu alan bandının aşağısında kalmamamız gerekiyor. Yani haftayı burayın üstünde tamamlamamız lazım. Hep beraber Bitcoin ile ilgili inceleyeceğiz. São Paulo'yu soranlar var arkadaşlar. São Paulo yani Brezilya Ligi'nde zaten hani Brezilya Ligi'nin en iyi köklü takımlarından biri. Son zamanlarda zaten adı neydi? São Paulo liginde de başarılı bir şekilde maçları alıyor. Ama tabii şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani maçı alması, yenilmesi bazen hiç etki etmeyebiliyor ama bu Fantoken'i niye değerlendirdik biz? Şöyle diyelim. Son maçını dört iki aldı ama ligin köklü takımlarından biri. Birinciliğe doğru gitmese de yani lig yeni başladı zaten. Ee, arada çok fazla puan yok. Lig yeni başladığı için São Paulo'yu biz ilerleyen günlerde üst sıralarda görebiliriz diye orada ligin yeni başladığı için São Paulo'yu değerlendirdik. Bana soruyordunuz ya São Paulo'yu niye aldık, işte São Paulo'yu hani oradaki lig yeni başladı, daha yeni, taze yani. Bizim işte Eylül-Ekim ayı gibi. Onun için değerlendirdik. Çünkü değerlendirmemdeki sebep yatırım tavsiyesi değil. Yarım doların da altında. Ya Brezilya zaten futbolcu yetiştiren bir fabrika gibi düşünürsen yani ister istemez yaz sezonunda da bizi e, güzel karlar elde edeceğimizi düşünüyoruz yani. üç dört x bekliyorum ben. Tabii yatırım tavsiyesi değil. Daha yükseğe de gidebilir. Ondan dolayı São Paulo'yu değerlendirdim soran arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size Litecoin'i de şöyle açayım. Litecoin'de beklediğimiz senaryoyu yazdıydık zaten. Kanalın da altına yine kırdık her zamanki gibi şöyle. Kanalın yine altındayız. Bu kanalın içine girip yeşil bölgeye gitmemiz gerekiyor Haziran ayı içerisinde. Haziran yani en geç Haziran'ın yani hani on beşine kadar bu alana girmemiz gerekiyor. Girmediği takdirde ben elimdeki bütün Litecoin'leri fiyata bakmaksızın satarım. Neden böyle satarım diyorum arkadaşlar? Çünkü bundan önceki halving'de Yani şurada tam seksen, yani seksen iki gün demişim. Tam kırk dört gün kala, şöyle yazayım kırk dört diye. kırk dört gün kala halving'e en yüksek fiyatlanmasını yapmış. Bundan öncekinde de aynı şekilde yapmış. kırk iki günde yapmış. Şimdi yine aynı. Ya kırk beş gün kala e, halving yapacak. Yani halving zirvesini yapacak halving koşusunda. Ya kırk iki gün kala ya da e, elli gün kala. Yani ben bunu hesapladığımda ortalama on beş Haziran yapıyor yani ortalama. Yani on beş Haziran'a kadar Litecoin şu mavi kutunun içine girmesi gerekiyor. Matematiksel olarak yani hani burada bütün göstergeler bunu gösteriyor. Ama on beş Haziran geldi. Fiyat hala istediğimiz yere gelmediyse ben kendi şahsi fikrim olarak ben satıp çıkmayı planlıyorum. Bunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Sadece Litecoin ile ilgili video da çekeceğim. Sadece Litecoin'i anlattım. Orada daha iyi anlatırız büyük ihtimal. Yarın Litecoin videosu gelsin. Çünkü halving'e giderken Bitcoin'de ya da e, Litecoin'de olsun mutlak bir fiyatlanma geliyor. Şimdi yüz dolar fiyatlanması olmadı. Çünkü eski fiyatlanmalar, şu zirveler işte kırk dört kırk beş bandı. Son işte e, kırk dört gün kala en yüksek zirvesini yapmış oluyor. Zaten şöyle diyebilirim. Diyelim ki buraya alana gitmesi için çok zamana da ihtiyacı yok. İşte bir Haziran'a girdik, iki Haziran'a girdik diyelim. Böyle bir an bir gün yüzde yirmi yazar. Ondan sonra bir daha yazar. Şöyle bir daha yazar gelir yani. Hani onu altı yedi gün içerisinde o fiyata ulaşacağını düşünüyorum ben. Kendi şahsi fikrim bu. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben kendim topladım. Halving koşusunu da değerlendirmeyi planlıyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim yani. Yani eski eski iki halvingi gördük. Şimdi ben eski iki halvingi de incelediğimde fiyatlanma çok iyi geliyor yani. Zaten yani elli dolardan dört yüz dolara da yani şöyle dolara da bir ay içerisinde geliyor yani. Yani bir ayın içerisinde elli dolardan dört yüz dolara gelebiliyor Litecoin. Bak şu grafiği inceleyin. Yani bir ayın içerisinde yani ortalama yirmi günde ulaşabiliyor. Yani hani halving koşusunda da aynı şeyi yapar mı? Yapar ama dört yüz dolara gider mi? Gitmez. Bizim beklentimiz iki yüz dolarlardı. iki yüz dolar üstüydü. Ama Litecoin yüz doların üstünde tutunup şöyle beklemedi. Son zamanlara yaklaştığımız için. Yani bu koşuyu biz bu band alanına aldım ben. Bu band alanına girecek ve oradan da satıp çıkmayı bekliyoruz. Önümüzde kaç gün kaldı? beş gün buradan var. on beş gün orada. Son yirmi gün içerisinde bu şeyi gördükten sonra da biz kenara çekiliriz. Şu an fiyatı görmüş olduğunuz gibi komik bir rakamda seksen altı dolarda. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Değerlendirdiğimiz ürünleri zaten söyledik. Trabzonspor, São Paulo, şu an Litecoin. Diğer ürünlerde istediğimiz yükselişi yapmadı. Çoğunu da zaten sattık. Kar ettiğimizden ettik, etmediğimizden de.
Ee, bir dahaki sezonda alış için şimdi sırada bekliyoruz. Fan tokenlerle ilgili, Bitcoin ile Litecoin ile ilgili düşüncelerim bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarınki Litecoin, sade Litecoin inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.